Allah nedir? Şimdi bu soru size garip gelmesin. Şu anda Emre, Aziz tam arkanıza gelmiş, halka olmuş olanlar var. Oturmuşlar. Kıyafeti şuradaki daha siyah giyinimli. Oradaki biraz daha griye yakın. Böyle farklı renklerde geldi. Allah nedir diye soruyor şu anda. Allah Celle Celaluhu, Allah'ımız kullarının onu anlayacağı şekilde kullarını yaratmış. Fakat kulları Allahu Teala'yı tahayyül, yani dünya ve içindekilere veyahut da dünyanın dışındakilere benzetemez. Siz Allah nedir derken gördüğünüz, anladığınız ya da anlamaya çalışacağınız bir haşa bir nesneyle düşünmek istiyorsunuz veyahut da anlarsınız. O yüzden Allah nedir diye sorduğunuzda tüm yaratılmış, tüm kainat, gezegenler, galaksiler, her şeyin dışında olan bir zattır ve yaratıcımızdır. Onun için kulların kıymeti, yani sizlerin kıymeti görmeden eserlerine bakarak anlamaya çalışmanızdır. Siz Allah nedir diye sorduğunuzda kalbinizden geçenler bir şekil tarif edip ona göre cevap vermemizi bekliyorsunuz. Onun için böyle söylüyoruz.
Kullar Allahu Teala'yı nasıl bulur? Kontrol edemediğiniz olaylar var. Örneğin güneşin doğması veya batması, acıkmanız veya doymanız, uykunuz geldiğinde uyumanız ya da uykunuzu aldığınızda uyanmanız, lavaboya gitme isteği gibi. Evet, sizler terliyorsunuz, terleyerek muhakkak. İşte kontrol edemediğiniz, sizin kontrolünüzün dışındaki olayları da sizi de yöneten bir mutlak, ezelden ebede hep vardı, var olan yüce bir zattır. Yani Allahu Teala'ya Celle Celaluhu'na hitaben konuşulurken onun eserlerine bakıp da onu tahmin edemezsiniz. Tahmin etmeye çalışırsanız imanınızla ilgili probleminiz oluşur. Allah'ımız bizden eserlerine bakarak onu anlamamızı bekliyor. Ve Allahu Teala'ya iman etmek, onu tanımak, peygamberlerini, nebilerini ve Resulullah Efendimiz'i de kabul etmek gerekir. Lakin imanın oluşması için teslim olmak, görmeden kabul etmek gerekir. İman dediğiniz budur. Siz cenneti gördünüz mü? Yok. Cehennemi gördünüz mü? Yok. Ama var olduğunu biliyor musunuz? Peki siz düşüncelerinizi gördünüz mü? Yok. Ama var mı? Evet, konuşuyorsunuz, var.
Peki ağrıyı gösterebilir misiniz? Sıkıntınızı, içinizin darlandığını cisim olarak gösterebilir misiniz? Peki sesi gösterebilir misiniz? İşte o kadar çok hal ve durum var ki Allahu Teala'nın olduğuna delil. İnanmak üzere mi soruyorsunuz yoksa inanmamak üzere mi soruyorsunuz? Açık bulmaya mı çalışıyorsunuz? Yoksa haşa Rabbimizin, Allah'ımızın olmadığını mı göstermeye çalışıyorsunuz? Bu soruyu niye soruyorsunuz? Niye soruyorsunuz diyorum. Çünkü kontrol edemediğiniz bir mideniz var. Kontrol edemediğiniz bir ölümünüz var. Ya da uykunuz var. Kapatır mısın? Rahatsız oldular ışıktan. Şeyleri dinliyorum. Ne cevap vereceklerini anlamaya çalışıyorum. Bir tanesi ateist, ayağa kalkıyor, karşı şey yapıyor. Bak nazar ederseniz şu orta yerde. Biraz yukarıda şöyle bir 70-80 santim yukarıya doğru. Tamam. Şunu sorayım ben size. Doğumunuzu siz mi ayarladınız? Yani doğmadan önce ben şu zamanda doğacağım, bu şekilde olacağım diye siz kendinizin doğumunu, şeklini siz mi önceden ayarladınız? Bu soruya cevap verin. Bu soruya cevap veremiyorsanız Allahu Teala'nın varlığını ve birliğini kabul etmek zorundasınız. Bu size delil olsun. Var mı ayarlayan? Yok. O zaman kabul edin. Sizin doğumunuzu, rızkınızı, özelliklerinizi önceden ayarlayan ve şu anda sizi yaşatan biri var. Buyurun.
İslam'la şereflenmek için, iman etmek için. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bir kişi mi sadece? Biri bir soru daha soruyor. Zahmet çekmeden niye yaşayamıyoruz diyor. Zahmet çekmeden yaşasaydık inanırdım diyor. Çünkü o kalabalığın içinde bir kişi Müslüman oldu. Sen zahmet çek diye buraya gelmedin ya da zahmetsiz yaşa diye de buraya gelmedin. Buraya gelmenin bir amacı var. O amacı gerçekleştirirsen her şey rahmet olur. Seni dövseler de, sövseler de, aç da kalsan, tok da kalsan, her ne olursa olsun o amacını gerçekleştiriyorsan her şey sana rahmettir. Sen ahdini, sözünü red ediyorsan, red etmeye geldiysen, kulluğunu inkar ediyorsan o zaman her şey sana batar. Her şey dokunur. Her en ufacık bir sıkıntı çektiğinde bile amacın seni yaradanı inkar etmek ya, onu bir fırsat bilirsin. Her şeyde bahane bulursun. Bu da senin ruhuna ağır gelir. Ağır gelince ruh darlanır. Darlanınca zahmet çekmiyor bile olsan zahmet çektiğini sanarsın da azdıkça azarsın. Sen Rabbine verdiğin sözü tutmaya gelmedin mi buraya? Rabbini inkar etmeye mi geldin?
Yeterli midir bu cevap? Yeterli dediler. Başka? Bir tanesi seninle benim aramda ne fark var diyor. Beden yapısı mı? Ruh yapısı mı? Fikir yapısı mı? Nedir? Neye göre sorarsın? Sen nasıl bu kadar inanıyorsun da sana göre? Biz inanmıyoruz bize göre. Cümle bu. Aramızdaki farkı soruyor. Hesap ya da imanı taşımak bir güç ister. Hesap vermek de bir güç ister. İmanı taşımak da bir güç ister. İmanı taşıyacak güç için aklediyor olmak ve akıl baliğ olmakla olur. Akıl baliğ olmak demek Allah'ımızı, Rabbimizi idrak edebildiğimiz, akledebildiğimiz zamandır. Eğer akledemeyeceksek zaten yükümlü değiliz, sorumlu değiliz. Akledebileceksek işte akıl baliğ olmuşuzdur. Akıl baliğ olduktan sonra Allahu Teala her kulundan kendisini tanımasını ister. Ve her kul hiç kimse olmasa, hiçbir öğretmeni olmasa bile, ıssız bir adada kalsa bile Allahu Teala Hazretlerinin her kulun kalbinde, aslında her zerresinde, bedeninde de misal olsun diye kalbinde yeri vardır. Issız bir adadasın ve hiç kimse yok. Oldu ya. Büyüdün, akıl baliğ oldun. Sormaz mısın? Beni buraya kim getirdi? Kim buraya koydu? Bu suyu kim yaptı? Bu toprağı kim yaptı? Güneş doğdu gitti. İşte İbrahim peygamber misali düşünün.
Tabii siz imanlı değilsiniz. Sizin için geçerli değil. Bulunduğunuz hali düşünün o zaman. Sorgulamaz mısınız? Beni yaratan biri var. Bulunduğum yeri yaratan biri var diye. Çünkü siz oluşturmadınız ki. Öyle mi? Evet diyor. O zaman sizden başka biri var. İşte o Allahu Teala Hazretleri. Aramızdaki fark akıl bali olunca bu güneşi kim çalıştırıyor? Beni kim uyutuyor? Kim uyandırıyor? Diye düşündükçe birisinin olması gerektiğini idrak ediyoruz. Bu her kulda var. Çünkü Allahu Teala her kulunda mutlaka tecelli eder. Öyle olunca Allahu Teala oradan sana o tecellisiyle kalbine bu cevabı verir. Sen o cevabı dinlemek istemedin. Biz ise o cevabı bulmak istedik. Aramızdaki fark bu. Bir tanesi düşler alemindeyim sanki diyor. <laughs> Tamam. Bizler gideceğiz, aramızda konuşacağız dediler. Yolumuza çıkarız.